Herkese merhabalar arkadaşlar. Tellerimiz geldi. Bağlantısı bitti tellerin. Beton direklerimizin de betonlarına bakıyoruz. Şöyle donmuş betonlarımız gayet sağlam şekilde. Tellerimiz montajı tamamen bitti. Şurada bir kapımız var. Bu kapımızın şöyle bir sorunu vardı. Şimdi şu yoldan gelince buradan arabayla geçmesi biraz sıkıntı oluyordu. Biz de tam şurada duran direk vardı. O direği yıktık. Şuraya yeni bir direk yaptırdık. Şu şekilde kapının boyu 3,5 metreden 4 metreye çıktı. Artık daha kolay giriş çıkış yapılması için. Şu şekilde şurası da gördüğünüz yer çukurdu. Oraya da kum, çakıl, taş vesaire doldurduk. Arabanın inip çıkarken, girip çıkarken altı değmemesi için. Çukur olduğu için araba girerken çukura düşüyor. Sıkıntı olmaması için. Şöyle göstereyim. Şu daha önceden çıkan demir parmaklıklar var. Bunları da şu şekilde gördüğünüz şuraya kapı yapmayı düşünüyoruz. Bu fazladan çıkan parmaklıklar, demirler de bu şekilde buraya gördüğünüz gibi kapı olarak değerlendireceğiz. Tekrar şöyle göstereyim. Tellerimiz güzel şekilde duruyor. Bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.